Nevşehir Anadolu RTV ve Kent Haber Gazetesi'nin birlikte hazırlamış olduğu ana haber bültenine hepiniz hoş geldiniz. Kanal 7 ekranlarında yayımlanan ve Nevşehirli türkücü Kürşat'ın sunduğu Gündüz Gece programı merkez ilçeye bağlı Çat kasabasında çekim yaptı. Kanal 7 ekranlarında yayımlanan ve Nevşehirli türkücü Kürşat'ın sunduğu Gece Gündüz programı merkez ilçeye bağlı Çat kasabasında çekim yaptı. Kanal 7 Gündüz Gece ekibi bu hafta yöresel lezzetleri ve doğal güzellikleriyle Nevşehir Merkez ilçeye bağlı Çat kasabası Ferfene Kadın Girişim Kooperatifi'ne konuk oldu. Çat Belediye Başkanı İbrahim Ertürk yaptığı açıklamada, bugün kasabamızın ve yöremizin tanıtımı için programları sevilerek izlenen televizyon programcısı Kürşat Biçici kasabamıza ziyaret ederek televizyon programı için kasabamızda köftür ve pekmez yapan Ferfene Kadın Girişim Kooperatifi üyelerimize pekmez yapımında hem yardımcı oldu hem de program çekimi yapmış olup yakın zamanda Kanal 7 ekranlarında yayınlanacağını bildirmiştir ifadelerini kullandı. Gülşehir Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri bir yandan ilçedeki olaylara müdahale ederken bir yandan da okullarda bilgilendirme eğitimlerine devam ediyor.
Gülşehir Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri bir yandan ilçedeki olaylara müdahale ederken bir yandan da okullarda bilgilendirme eğitimlerine devam ediyor. Gülşehir Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri ilçede meydana gelen yangın olayları başta olmak üzere birçok ihbara hızla müdahale ederken bir yandan da okullarda öğrencilere uygulamalı eğitimler veriyor. Eğitimler kapsamında itfaiye ekipleri geçtiğimiz gün 15 Temmuz Şehitleri Anadolu İmam Hatip Lisesi'ndeydi. Okulda gerçekleştirilen yangın tatbikatının ardından itfaiye erleri öğrencilere yangına müdahale konusunda bilgilendirme yaptı. Yangına nasıl müdahale edileceği ve hangi yangınlarda ne tür malzemeler kullanılacağına dair bilgiler alan öğrencilere ayrıca uygulamalı olarak yangın söndürme eğitimi de verildi.
Nevşehir Belediyesi tarafından ihtiyaç sahibi dar gelirli ailelerin 6-14 yaş grubundaki çocukları için kışlık mont ve bot kampanyası başlatıldı.
Nevşehir Belediyesi tarafından ihtiyaç sahibi dar gelirli ailelerin 6-14 yaş grubundaki çocukları için kışlık mont ve bot kampanyası başlatıldı. Yüzlerce çocuğun faydalanacağı kampanya için aileler başvurularını 21 Ekim Cuma gününe kadar www.nevşehirbel.tr adresinden yapabilecek. Eğitime destek projelerinin yanında ihtiyaç sahibi aileler için yaptığı kampanyalar ile sosyal belediyeciliğin en güzel örneğini sergileyen Nevşehir Belediyesi, "Kış Üşütür, İyilik Isıtır" kampanyasını kamuoyuyla paylaştı. Kampanya çerçevesinde ihtiyaç sahibi dar gelirli ailelerin 6-14 yaş grubundaki çocuklarının kışlık mont ve bot ihtiyaçlarını hayırseverlerin de desteğiyle Nevşehir Belediyesi tarafından karşılanacak. Kampanyaya başvurular 21 Ekim 2022 Cuma günü akşam saat 5'e kadar Nevşehir Belediyesi'nin kurumsal web sitesi üzerinden alınacak. Kampanyadan faydalanacakların listesi başvuruların tamamlanmasının ardından ailelerin gelir tespit incelemesi yapıldıktan sonra belirlenecek. Gelir tespitleri tamamlanarak kampanyadan faydalanmaya hak kazanan ailelere SMS ile bilgilendirme yapıldıktan sonra bot ve mont dağıtımına başlanacak.
Nevşehir'de yaşayan Afganlar, Afganistan'daki Taliban zulmüne karşı Birleşmiş Milletler'e seslerini duyurmak için valilik önünde basın açıklaması yaptılar. Afganistan'da süren iç karışıklık sonrası Taliban yönetimi ele geçirmiş ve bunun üzerine yüz binlerce Afgan ülkelerinden kaçarak başta Türkiye olmak üzere çevre ülkelere sığınmıştı. Kendilerine Afganistan İslam Emirliği adını veren Taliban'ın ülkede kadınlar ve gençlerin eğitimine müdahalelerde bulunması, ayrıca özgürlüklerini kısıtlamasına dünyanın dört bir yanından tepkiler gelmeye başladı. Afganistan'dan kaçıp ülkemize sığınan ve Nevşehir'de yaşayan Afganlar da bir araya gelerek seslerini uluslararası topluma duyurmaya çalıştılar. Nevşehir Valiliği Atatürk Anıtı önünde bir araya gelen onlarca Afgan vatandaşı, ülkelerinde yaşayan kadın ve gençler için bir basın açıklaması yaptılar. Kalabalık grup açıklamalarının amacının seslerini Birleşmiş Milletler ve uluslararası insan hakları topluluklarına duyurmak olduğunu belirtti. Yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Ülkemizin insan haklarından, eğitim ve yaşam özgürlüğünden yoksun gençleri ve kadınları için Birleşmiş Milletler ve İnsan Hakları Örgütlerinden destek talep ediyoruz. Afgan milleti, kadınları ve gençleri büyüyüp ülkelerinin gelecekteki kurucuları olabilsinler diye baskı ve soykırımı durdurun. Milyonlarca kişi asgari ücret zammı için gözünü Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'e çevirdi.
Milyonlarca kişi asgari ücret zammı ve EYT düzenlemesi için gözünü Aralık ayına çevirmişken Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'den flash bir açıklama geldi. Bakan Bilgin, Aralık'ta Asgari Ücret Komisyonu'nun alacağı kararla emekçinin üzerindeki tahribatı ortadan kaldıracağız dedi. Bakan Bilgin, asgari ücret 20 bin lira da olsun diyebilirim ama işverenin ödeyebileceği bir rakam olması lazım. Kamuoyundaki asgari ücret söylentileri gerçeği yansıtmıyor diye konuştu. Emeklilikte yaşa takılanlar ile ilgili konuşan Bilgin şunları söyledi. EYT durumu var. Onu Aralık ayı içinde çözeceğiz. Tüm sorunları çözen kapsamlı bir düzenleme. Çalışma hayatındaki insanların kafalarındaki sorunları, endişeleri giderecek şeffaf düzenleme. EYT ve asgari ücret bekleyenler memnun olacak ifadelerini kullandı.
Nevşehir Emniyet Müdürlüğü halkın sağlığını tehdit eden çetelere göz açtırmadı. Yapılan operasyonda yüzlerce litre sahte içki ele geçirildi.
Nevşehir Emniyet Müdürlüğü halkın sağlığını tehdit eden çetelere göz açtırmadı. Yapılan operasyonda yüzlerce litre sahte içki ele geçirildi. Nevşehir Emniyet Müdürlüğü halk sağlığını tehdit eden kaçakçıların ve sahtekarların peşini bırakmıyor. İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından yapılan çalışmalar neticesinde Avanos'ta sahte içki üretimi yapılıp piyasaya kaçak olarak satıldığı tespit edildi. Hemen harekete geçen ekipler operasyon için düğmeye bastı. Gerçekleştirilen operasyon sonucunda bir iş yeri, bir ikamet ve bir bağ evinde yapılan aramalarda 1675 litre şarap, 3 adet sahte viski yapımında kullanılan kit ve 2 adet ruhsatsız av tüfeği ele geçirildi. Operasyonda yakalanan şüpheli iki şahıs gözaltına alınarak haklarında adli işlem başlatıldı.
Nevşehir'in o köy hakkında bilinmeyenler.
Orada bir köy var, o köy Ayhan. Nevşehir'in Avanos ilçesine bağlı bir köy. Ayhan köyü ilçeden 19 kilometre kuzeybatısında bulunup doğusunda Özkonak, güneybatısında Yeşilöz, kuzeybatısında Gümüşyazı ve kuzeyinde Kuyulu Kışla bulunmakta. Köy Nevşehir'in merkezine 40 kilometre, Avanos ilçe merkezine 23 kilometre uzaklıkta. Köyün adı 1927 yılı kayıtlarında Ayhan olarak geçmekte. Avanos'un çevre köylerinden birisi de Ayhanlardır. Ayhanlar günümüzde birbirleriyle iç içe geçmiş Büyük Ayhan ve Küçük Ayhan köylerinden oluşuyor. Saçaklı ve Hırka Dağları'nın eteklerindeki vadi üzerindeki ovada kurularak büyümüş, kasaba kıvamına gelmiş. Ayhan Baba tarafından kurulmuş. Avanos'un Alevi meşrepli tek köyüdür. Anlatıldığına göre 13. yüzyılda Anadolu'da çıkan Babai isyanından kaçarak bu bölgeye sığınan Oğuzların Şambayat koluna mensup Türkmen kocası Ayhan Baba tarafından kurulmuş. Ayhan Baba'nın türbesi Büyük Ayhan'dadır. Küçük Ayhan'da ise Sarı Abdal ve Arzuman olmak üzere iki ocak, Büyük Ayhan'da ise sadece talipler vardır. Her iki köyde de bu iki ocak mensupları karışık olarak yaşar. Küçük Ayhan kuruluş itibariyle daha eski olup yaşayanların çoğu Sarı Abdal Ocağı'na mensuptur. Son 100 yıl içerisinde Sivas, Yozgat ve Kayseri gibi birçok yerlerden gelen bazı ailelerin de Ayhanları yerleştikleri söylenir. Ayhan Baba Türbesi. Küçük Ayhan'da Beyler, Seyfanlar, Kara Mustafa'lar, Güneşler Kabilesi, Hacı İbrahim Kabilesi, Sarabdallar Ocağı'na mensupken Gadirler ve Musalar Arzuman Ocağı'ndadır. Büyük Ayhan'da ise Yılmazlar Arzuman Ocağı'ndadır. Mezarlıklar bölgenin en doğru bilgi alma yeri. Bölgenin en eski köylerinden olan Ayhan köylerinin tarihsel izlerine mezarlıklarda rastlamak mümkün. Bir yerleşim alanı hakkında en doğru bilgi alma yeri mezarlıklardır. Mezarlıklar hiçbir şeyi saklamazlar. O bölge halkının dili, dini, meşrebi, tarihi, kültürü hakkında en doğru bilgileri birinci elden verirler. Mezarlıklarda her şey sade ve yalındır. Köyde eski ve yeni iki mezarlık vardır. Köyün içindeki eski mezarlık ortasından açılan yolla ikiye ayrılmış. Çevresi yakın zamanda duvarlarla çevrilmiş. Mezarlıktaki mezar taşlarına bakıldığı zaman buranın ne kadar eski olduğu anlaşılıyor. Mezar taşları bölgenin kisir taşından yapıldığı için tabiatın tahribatı çok fazla. Yağmur, rüzgar taşları zamanla eritmiş. Buna rağmen zamanının çok ihtişamlı mezarlarından bazıları bugüne kadar gelebilmiş. Ayhan Köyü mezarlığındaki bazı taşlarda bulunan fes, kavuk şekilleri mezarda medfun kişinin okur yazar, belki de memur olduğuna delalet ediyor.
Bazı mezarlarda görülen 12 köşeli Bektaşi tacı silinse de belli oluyor. Özellikle mezarın yan taşlarında bulunan motifler mensup olunan Türk boyunu işaret ediyor. Yine çarkıfelek işareti dünyanın boşluğunu, hayatın geçiciliğini, ölümün kaçınılmazlığını anlatıyor. Bazı mezarların başına eski Türk geleneğine uygun olarak balbal dediğimiz büyük mezar taşları dikilmiş. Sarı Abdal Ocağı Türbesi. Mezarlığın içinde büyük çadır şeklinde yapılmış Sarı Abdal Ocağı Türbesi de eski mezarlık içinde bulunmakta. Kapının üzerinde bir levhada Sarı Abdal Ocağı Türbesi ifadesi yazılı. Ayhanlar Köyü'nde bulunan türbeler şunlar. Ayhan Baba Dede Türbesi. Köyün kurucusu olduğuna inanılan Ayhan Baba'nın türbesi Büyük Ayhan'dadır. Vefatından sonra mezarı yapılarak türbe haline gelmiş. 2. Sülük Baba Türbesi Sarı Abdal Ocağı'na bağlı Avanos'un Küçük Ayhanlar Köyü'nde eski köy mezarlığında yer almakta. Sonradan yapılmış. Mezarlık içinde bulunan bu türbenin içerisinde başka mezarlar da bulunmakta. Burada bulunan 8 mezardan ortada olanı Sülük Baba'ya ait. 3. Abdullah Baba Türbesi. Küçük Ayhan'da yer alan bir türbe. Abdullah Baba aslen Sivaslı olup Arzuman Ocağı mensubudur. Sonradan buraya gelerek yerleşmiş. 1969-70 yıllarında vefat ettiği bilinmekte. Türbeyi Abdullah Baba kendisi sağlığında yaptırmış ve öldüğünde buraya defnedilmesini istemiş. Türbesini yaptıktan sonra sık sık burada vakit geçirdiği, türbenin içerisinde kazdırdığı mezarda uyuduğu anlatılmakta. Eğitim düzeyi yüksek. Köy oldukça bakımlı. Devlet, elektrik, su, yol gibi altyapı hizmetlerini tamamlamış. Bir ilkokul ve ortaokul eğitim faaliyetlerini sürdürüyor. Köyün genel eğitim düzeyi yüksek. Başka şehirlerde çalışan köyden yetişme memurlar ve emekli olanlar mutlaka yazın köye yaptırdıkları evlerine dönüyor. Yazı burada geçirdikten sonra kışın yaşadıkları şehirlere geri dönerler. Ayhanlar zengin kültürel dokusu ve tarihiyle bölgenin önemli bir Türkmen köyüdür. Burada yapılacak saha araştırmaları ile geleneksel kültür bilgileri en kısa zamanda derlenmeli ve kayıt altına alınmalı. Modernite bu köyü de etkilemeye başlamış. Zengin bir sözlü kültür geleneğine sahip olan köyde böyle devam ederse kısa bir süre sonra eskiden ve gelenekten hiçbir şey kalmayabilir. Yeniliğe açık, modern düşünceli insanların yaşadığı köyde halk bu hızlı değişimden şikayetçi olsa da bundan etkilenmemeleri mümkün değil. Bir sonraki köy haberinde buluşmak dileğiyle.
Şimdi karşınızda İç Anadolu bölgelerinde beklenen hava sıcaklıkları.
Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sunar.
14 Ekim Cuma İç Anadolu bölgelerinde beklenen hava sıcaklıkları. Nevşehir en düşük sıcaklık 6, en yüksek sıcaklık 18. Kayseri en düşük sıcaklık 5, en yüksek sıcaklık 18. Kırşehir en düşük sıcaklık 9, en yüksek sıcaklık 21.
Niğde en düşük sıcaklık 9, en yüksek sıcaklık 21. Aksaray en düşük sıcaklık 8, en yüksek sıcaklık 23. Yozgat en düşük sıcaklık 4, en yüksek sıcaklık 18. Konya en düşük sıcaklık 10, en yüksek sıcaklık 22. Sivas en düşük sıcaklık 7, en yüksek sıcaklık 18.
Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sundu.
Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler. 13 Ekim Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler. Merkez Öncül Eczanesi Naraşağı Mahallesi, Merkez Akün Eczanesi Lale Caddesi, Acıgöl Yılmaz Eczanesi, Avanos Dereli Eczanesi, Derinkuyu Önay Bedel Eczanesi, Gülşehir Parlak Eczanesi, Hacı Bektaş Bektaş Eczanesi, Kozaklı Sarı Aslan Eczanesi, Ürgüp Hülya Eczanesi. Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla hazırlamış olduğumuz döviz ve altın fiyatları.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla döviz ve altın fiyatlarını sunarız.
13 Ekim Perşembe döviz ve altın fiyatları: gram altın alış 1012 lira, gram altın satış 1014 lira, çeyrek altın alış 1648 lira, çeyrek altın satış 1653 lira. Euro alış 18.13, Euro satış 18.16, dolar alış 18.66, dolar satış 18.68.
Nevşehir Anadolu RTV ve Kent Haber Gazetesi'nin birlikte hazırlamış olduğu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere, hoşçakalın.